Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Annesi ona üzerinde kırmızı başlığı olan bir pelerin almış. Kız bu pelerini çok seviyormuş ve nereye gitse onu giyiyormuş. Bu nedenle de herkes ona kırmızı başlıklı kız diyormuş. Bir gün
Kırmızı başlıklı kız.
diye seslenmiş kızın annesi.
Büyük annen hala hasta. Hadi giyin de ona yaptığım şu çöreği götür.
Kırmızı başlıklı kız da elbisesini giymiş. Üzerine kırmızı başlıklı pelerini geçirmiş. Başlığı çenesinin altında sıkıca bağlamış ve yola çıkmış.
Tavşan ormanındaki yoldan sakın ayrılma.
Diye seslenmiş annesi arkasından. Ormanın adı Tavşan Ormanı'ymış. Ama içinde uzun zamandır bir tek tavşan bile yokmuş. Neden olmadığını birazdan öğreneceksiniz.
Ayrılmam anne.
Demiş kırmızı başlıklı kız. Tam ormana girmiş, birkaç adım atmış ki çalılıkların arkasından bir ses duymuş. Yola birden bir kurt fırlamış. Kırmızı başlıklı kız korkusundan az kalsın elindeki sepeti düşürüyormuş. Fakat hiç de öyle düşmanca görünmüyormuş.
Nereye böyle küçük kız?
Diye sormuş kurt.
Büyük anneme gidiyorum.
Demiş kırmızı başlıklı kız.
Tavşan ormanın sonundaki ilk ev. Büyük annemin sağlığı pek iyi değil. Bu arada adım küçük kız değil, kırmızı başlıklı kız.
Özür dilerim.
Demiş kurt.
Bilmiyordum. Bak sana ne diyeceğim. Ben bir koşu gidip büyükannene senin yolda olduğunu haber vereyim. Yalnız sakın yolda oyalanayım falan deme. Olur mu? Başına bir şey gelmesini istemeyiz. Öyle değil mi?
Kurt oradan hemen sıvışmış. Çünkü yakınlarda bir oduncu dolaşıyormuş. Eğer kızı hemen orada yerse oduncunun kızın yardımına koşacağını biliyormuş. Kırmızı başlıklı kız çiçek toplayarak, kelebeklerin peşinden koşarak, kuş seslerini dinleyerek yolda ağır ağır ilerlerken kurt kestirmeden büyükannenin evine varmış ve kapıyı çalmış.
Kim o?
Diye seslenmiş içeriden yaşlı kadın. Kurt sesini değiştirerek
Benim kırmızı başlıklı kız.
demiş.
Çayın yanında yemen için sana çörek getirdim.
Kapı açık güzelim.
Diye seslenmiş büyükanne. Kurt hemen içeri dalmış. Öyle açmış ki günlerdir hiçbir şey yememiş. Bu yüzden büyükanneyi çiğnemeden bir lokmada yutuvermiş. Biraz sonra kırmızı başlıklı kız büyükannenin kapısını çalmış.
Kim o?
Diye seslenmiş kurt yumuşak bir sesle.
Benim kırmızı başlıklı kız.
Kapı açık güzelim.
Diye seslenmiş kurt.
İçeri girebilirsin.
Kırmızı başlıklı kız bir an için tereddüt etmiş.
Büyük annemin sesi ne kadar da garip geliyor böyle.
Diye düşünmüş. Sonra büyükannesinin hasta olduğu gelmiş aklına ve kapının mandalını kaldırıp açarak içeri girmiş.
Kurt büyük annenin geceliğini giymiş. Onun başlığını ve gözlüğünü takmış. Yatakta yatıyormuş. Yorganı boğazına kadar çekmiş. İçerisi karanlık olsun ve suratı fark edilmesin diye de perdeleri iyice kapamış.
Elindekileri oraya bırak da yanıma gel canım.
Demiş kurt. Kırmızı başlıklı kız çöreği yatağın yanındaki küçük masanın üzerine koymuş. Ama hemen kurdun yanına gitmemiş. Çünkü büyük annesi bir tuhaf görünüyormuş.
Büyük anne, kolların neden bu kadar büyük büyük anne?
Seni daha iyi kucaklamak için.
Kulakların neden bu kadar büyük peki?
Seni daha iyi duyabilmek için.
Peki gözlerin neden bu kadar kocaman?
Seni daha iyi görebilmek için.
Dişlerin neden sivri peki?
Seni daha iyi yiyebilmek için.
Demiş kurt. Bunu söyledikten sonra kurt artık daha fazla kendine engel olamamış ve yorganı bir tarafa atarak yataktan fırladığı gibi kırmızı başlıklı kızı bir lokmada yutuvermiş. Sonra da karnı doyduğu için keyfi yerine gelmiş ve uykuya dalmış. Ama ne var ki kurt çok kötü horluyormuş. Evin önünden geçen bir avcı onun horultularını duymuş. Büyük anne kötü bir şey mi oldu acaba diyerek kulübeden içeri girmiş. İçeri girer girmez de orada neler olduğunu hemen anlamış.
Aylardır senin peşindeyim pis yaratık.
Diye bağırmış avcı ve kurdun kafasını elindeki baltanın sapıyla vurmuş. Sonra da önce kırmızı başlıklı kızı, büyük anneyi dikkatle kurdun içinden çıkartmış. İkisi de sapasağlammış. Büyük anne kırmızı başlıklı kızın ona getirdiği çöreği afiyetle yemiş. Kırmızı başlıklı kız büyük annesinin bir daha hiçbir kurdun sözüne kanmayacağına dair söz vermiş. Eve dönerken tavşanların saklandıkları yerden çıktıklarını görmüş. Tavşan ormanı yine eskisi gibi tavşanlarla dolu bir orman haline gelmiş.